Kral, Metin, yavrularım, kuzularım, annem, kralım, babaannem, yakışıklı oğlum. Heh, oyuncu oğlum. Oyuncu kralım. <laughs> Çok yakışıklı. Benim oğlum çok yakışıklı. Hemen saklanır. Hemen saklanır. Doğru kanepenin arkasına. Heh. <laughs> Nereye, nereye, nereye? Nereye kuzum, nereye, nereye? Metin, Metin krala abilik yapıyor maşallah. Bağdat Caddesi'ne mi çıkmak istiyorsun? He? Anne. Metin, kuzum. Babaanne. Sen küstün mü babaanneye? He? <laughs> Yoksa dışarıda kedi mi var Metin? Allah korusun, kapışır dövüş edersiniz, birbirinize zarar verirsiniz. Baban yok, amcan yok. Tatildeler. Ben sonra ne yaparım Allah korusun. Biz böyle Metin'imizi tek bırakmayız. Babası gider tatilini yapar gelir. Ondan sonra babası Sakarya'da şu an bayram tatili. Babası tatilini yapıp gelecek. Ondan sonra da ben Allah nasip ederse yavaş yavaş hazırlanır. Sakarya'ya giderim. Biz Metin'imizi tek bırakmayız. Yani bırakamayız onu tek başına. Gündüzün bir işimiz olur gider. Yani gündüzün kalır da yani gece yalnız bırakmayız. İki gecedir Metin'le kralımız ağlıyorlar. Kral ağlıyor, babasını istiyor. Metin ağlıyor, babasını istiyor. Bu akşam bir biri ağlıyor, bir sırayla ağlıyorlar. <laughs> Metin ağlıyor. Ondan sonra kral ağlıyor. Allah'ım ya, nasıl alıştılar babalarına, nasıl alıştılar, nasıl biliyorlar babalar onları otobanlardan kurtardı. Bunlar otoban kardeşler. Metin hikayesini biliyorsunuz. Kralın da hikayesini anlattım. İleriki videolarda vardır. Geçen sene daha kral küçük. 8 aylık. Kralımız tilsiz. Bu arada gene söyleyeyim. Her videoda söylüyorum. Gene söyleyeyim. Kralımız dilsiz. 1,5 aydır sesi çıkmaya başladı. O da değişik bir dilsiz sesi var onda. O da bana benim oğlum geçen sene Akçakoca'ya arkadaşlarla kamp kurmaya giderken benim Ayhan oğlum motosikleti. İki oğlum var. İkisi de motosikletli.
Motosikletinden giderken Akçakoca otoparkında, otobanın orta yerinde siyah bir şey görüyor. Diyor ki bu ya kedi yavrusu ya da köpek yavrusu. Böyle bir yandan yavaşlayınca bakayım kan varsa ölmüştür. Bakıyor kan yok, ha bu canlıdır. Motorunu çekiyor kenara. Otobana, yani otobanın ortasına gelmek, yani şeyini de riske atıyor. Ondan sonra şey yapıyor. Geliyor otobanın ortaya bakıyor ki kan yok. Çekiyor kenara. Arabaları durduraraktan geliyor ortaya bakıyor ki küçücük bir yavru. Daha yeni doğmuş, gözlerinin rengi bile dönmemiş. Hani yeni doğmuş bebeklerin gözleri renk, süt olur ya, süt renginde. Aynen öyle yavrum. Almak istiyor, alamıyor. Ayhan zannediyor ki korktu, o da bana yapıştı. Meğerem değil, kralın badileri, terisi taze bebek. Otoban gayet sıcak. O geçen sene Ağustos'tan Eylül böyle bir cehennem sıcağı oldu o dönem işte o günlerde. Çocuğumun ayakları, badileri, göğsü o da bana yapışmış. Ayhan zannediyor korktu da o da bana böyle tutunuyor, gelmiyor. Aslında derisi yapışmış. Ayhan onu böyle kaldırınca bütün derisi o da bana kalıyor yani. Böyle o vaziyet alıyor geliyor hafta sonu tabii. Ama Ayhan zannediyor ki araba üstünden geçti. Yani badilerinden. Onun için yani öyle. Ondan sonra Metin. Metin gelsene ışığa. Gel annem şuraya gel. Gel babaannem. Gel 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 gel. <laughs> Kral kral kral. Kral kral kral. Ondan sonra şey yapıyor. Zannediyor öyle yani badilerinden üstünden açmayacağım. Otoban Bağdat kapısını açmayacağım. Orada kedi var herhalde. Sen Allah korusun kapışırsın. Ben ne yaparım? Baban yok, amcan yok. Ben ne yaparım? Nerelere giderim zaten? Şeyim, rahatsızım. Ayağa duramıyorum. Babaannem. Babaannem ben bu kapıyı örteyim. Umudunu kes sen Bağdat. Çünkü koklanıyor kapının diplerine. Belli orada bir şey var. Kedi var herhalde oralara. Ondan sonra hafta sonu da bir çadırına kuruyor. Hemen de yaş mama alıyor kralımıza. Kralı besliyor çadırın içinde. Gece diyor baktım ki diyor mırmır ediyor. Anladım diyor bir ihtiyacı var. Ondan sonra açtım diyor çadırın kapısını. Baktım ki diyor. <laughs> Göstereyim kralımızı. Çok seviyor böyle saklı yere yatma. Bunlar çok seviyor böyle kudu gibi yerleri. Şu kuduyu da öyle ondan koydum. Arada içine girip yatıyorlar. Böyle kudular, böyle üstü kapalı yerleri çok seviyor bu çocuklar.
Ondan sonra açtım diyor çadırın kapısını, çıktı diyor. Yuvarlana basamıyor badilerin üstüne. Yuvarlana yuvarlana gitti. Baktım ki diyor gelecek mi diyor. Baktım geldi diyor. Yuvarlana yuvarlana gelmiş. Ertesinde almış onu gelmiş. Ben de Sakarya'dayım. Baktım ki önünde çantası var. Çantasının içindeki öteberisini çıkarmış. Motorun kasasına koydu. Kral da çantanın içine koydu. Başını da dışarı çıkardı boğulmasın diye geldiler. Ama çok hasta kral. Çok hasta dedi. İstanbul'a kadar yorulur yapamaz. Bu dayanamaz ölür dedi. Mecburen dedi sana bırakacağım. Ondan sonra ben sonra düzelince ben bunu bırakmayacağım. Sahipleneceğim dedi. Ben de pazar günü pazartesi sabahı erken gittim şeye, veterinere. Veterinere badilerini de yanlış resimlerini de çektim. Ondan sonra <laughs> anlattım veterinere. Oğlum dedim böyleyken böyle çok küçük bir yavru bu şekilde yanmış. Ondan sonra ben de ama sabaha kadar hiç durmadım. Kantaron yağıyla yoğurtla dönüşümlü ilaçladım ben çocuğumu, kralımı maşallah. İlaç verdi veteriner. Ondan sonra ilaçlayacağım dedi. Ama dedi ilaçlayınca da dedi şey yapmayacaksın dedi. Yalamayacak. Ben ilaçladım, kucağıma tuttum. Ben o 15 gün sadece farz olan ibadetlerimi yaptım. Nafile ibadetlerimi yapmadım. Ben kralıma ayırdım bütün zamanımı. Şeyini yalamasın diye. İlaçlarını yalamasın diye şöyle şöyle alayım kralımı. Metinimiz de orada Bağdat Caddesi'ne çıkmak istiyor. Ondan sonra ama 15 günde tabii güzel besledik onu. Sevgiyle düzeldi. 15 günde düzeldi. Babasına da dedim telefonda oğlum düzeldi. Geldi aldı onu. Ama korkudan düşünün. O da bana yapışmış bir taraftan köysü badileri yanıyor. Üstünden arabalar boşluğunu alıp alıp üstünden geçiyor. Korkudan dili kaçtı yani dilsiz oldu. 5-6 ay böyle ağzını acarmış, acarmış, sesi çıkmazmış. Tabii Ayhan iş yerine çok müsait olduğu için iş yerine bıraktı kralı. Ondan sonra arkadaşlar bilen bilen demiş bu hayvan ağzına acıyor acıyor sesi çıkmıyor böyle. Hemen anlarlarmış gelirlermiş kapıyı bunu açarlarmış. Babasının yanına gelmesin çünkü bir şey çok büyük mü dolar kafasına göre takılırmış kral. Neyse işte sonradan da babası evden çalışma kararı alınca kralı da mecburen aldı geldi. Bir de kral alıp geldiği zaman da hastaydı. Bağırsaklar devam ishaldi. Veterinere götürdü onu. Günde çift çift iğne yapıldı. Daha beter oldu kralım. Ondan sonra Ayhan Araştırdı, araştırdı internetlerden. Krala bir ilaç buldu hamdolsun. O ilacı tabii Ayhan şeye göre uyguladı kralımıza sabah akşam. Şimdi maşallah çok şükür karnının şişliği de indi. Karnı da çok şişti. Sanki hamile kediler gibiydi. Erkek kedi kralımız. Ondan sonra şey oldu. Hah, çıkıyor buraya. Bunlar çok tatlılar. Dolabın üstüne mi çıkacaksın? Abinin çıktığı yerlere mi çıkmak istiyorsun? Şimdi hamdolsun 5-10 gündür ishali geçti böyle. Arada gene yapıyor. Ben onu takip ediyorum. Arada gene yapıyor ama karnının şişi indi. Şimdi abisinin mamasından veriyoruz ona. Biliyorsunuz Metin maması özel. Çok pahalı bir mama. Ondan yiyor. Ondan yiyince ishal olmuyor. Arada ben böyle, arada evde ben balık türü böyle bir şey az verecek olsam hemen gene bağırsakları bozuluyor. Demek ki krala sadece abisinin mamasından başka bir başka değişik mama vermememiz lazım. Onu anladık. Yani deniyoruz. Aa, bak oradan, bak oradan, oradan yerden oraya hopladı. Oradan da oraya, şimdi oradan da tepeye çıkacak. Ondan sonra kralımız maşallah şimdi bugünlerde iyi. Babası tatile gitti. Her günüzün yani babam işe gitmiştir gibisinden, işi olmuştur gibisinden alışık da akşam olunca ağlıyor. Resmen ağlıyor, babasını arıyor. Kaç gündür bana kendini sevdirmedi. Bugün sevdirdi bana kendini. O da az biraz sevilmeyi de özledi yavrum kuzum. Ondan sonra babası işte gelir. Birkaç gün sonra gelir babası. Babasının tatili uzun, amcası ya Cihan erken gelir de Ayhan amcası da şey yapar, kalır yani. Ama çok güzel, mutlu. Metin abisiyle çok güzel anlaştılar. Çok güzel. Bak Metin ona oradan bakıyor. Çok güzel anlaştılar maşallah Metin'le beraber. Metin krala abilik yapıyor. Maşallah abilik yapıyor krala Metin. Heh, çıktı oraya. Oradan da şu tepeye çıkıyor, yatıyor. Annem, kralım, yakışıklı. Çok yakışıklı çocuk. Rabbim ne kadar güzel yarattı bu masum çocuklar. Bak bak bak. Bak yaramazlığa bak. Çok yaramaz. Tam, tabii yaşının daha 8 aylık yaşın yaramazlığını yapıyor. Metin bu dönemleri gece Metin daha efendi. Daha şey. Ama Metin ev kültürüyle büyüdü Metin. Metin çok akıllı, çok bilgili. Gelecek yeri bilir, gelmeyecek yeri bir şey yapmaz yani.
Mesela kral bilmiyor. Mutfağa, salona alamıyoruz kralı. Çünkü kral rastgele bir de o kadar çabuk becerikli ki anında böyle anlamadan fırlıyor. Bizim mutfakta aygazımız dokunmatiktir. Allah korusun. Böyle anlamıyorsun, fırlıyor. Anında fırlıyor. Fırlar gider. Aygazın üstüne basar, anlamıyorsun. Badileri tekrar bir daha ikinci kez yanar. Allah korusun. Onun için biz salona yani çok böyle alsak da böyle gözümüz üstüne oluyor. Böyle çok böyle hiç gözümüz üstüne ayrılmak şartıyla da az öyle biraz değişik olsun diye. Çok hareketli bir çocuk ama Metin öyle değil. Metin efendi. Metin'imiz çok efendi. Yaşının hareketini yapıyor. Tabii ki yani olacak öyle hareket. Bu kadar güzellik olur mu? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım Allah'ım. Cennet bahçelerim. Metin'le Kral Odaban kardeşler. Değişik tarihlerde otobanlarda bulunmuş çocuklar ama kral çok felaket şekilde bulundu. Yanmış vaziyette, üstünden arabalar geçer vaziyette. O korkudan ne oldu? Yavrumun dili gitti. Tilsiz oldu. Hamdolsun gene çıkarıyor sesini. Kendi ben buradayım diyor yani. Sesini, o değişik dilsiz sesini duyunca anlıyoruz yani kraldır diye. Metin'in sesi kedi sesi, kralın sesi tilsiz sesi. Can dostlarım, yeryüzündeki tüm kardeşlerim, bir anadan, bir babadan olma üreme kardeşlerim. Ben YouTube'a girince bütün hayvanlara, Allahu Teala'nın yarattığı bütün canlara yardıma koşan bütün herkese abone oluyorum. Ne renklerine bakıyorum, ne dillerine, ne dinlerine, ne de kıyafetlerine. Kıyafetleri de beni hiç ilgilendirmez. Çünkü onların kalbindeki merhamet beni ilgilendirir. Değil mi ki merhamet? Allahu Teala'nın yarattığı canlara merhamet ediyorlar. Ben anında onlara, o arkadaşlara, YouTuber arkadaşlara abone oluyorum. Sizler de olun. Hepimize, bütün can dostlarına, bütün Allahu Teala'nın yarattığı canları yardımlarına koşan, besleyenlere abone olun. Benim gibi yani hiçbir ayrım yapmaksızın abone oluyorum. Ne için? Allah rızası için. Sizler, bizler Allah rızası için bunları besliyoruz, bu çocukları. Ondan sizler de bizlere Allah rızası için abone olun. Kralım, şu gözlerin güzelliğini maşallah. Şu gözlerin güzelliğini Allah'ım yarabbim. <laughs> Babaanne, babaanne, babaanne. Ay yavrularım, ay benim kuzularım. Heh, bakın şimdi ne kadar güzel oynuyorlar. O kadar güzel oynuyorlar ki böyle oyunmalarını işte böyle elimde hemen video olacak, anında çekeceğim. Kapatacaktım. <laughs> <laughs> Annenin yavruları, benim yavrularım. Sizler de bizlere Allah rızası için abone olun. Hepimizin merkezi hayvan sevgisi, merkezlerimiz olan hayvan sevgilerinde buluşalım. Destek olalım. Abone olalım, yorum yapalım. Ne için? Allah rızası için. Selamun aleyküm. Selametle kalalım. Rabbime emanet olalım. Görüşmek üzere inşallah Teala.